Arkadaşlar, video içinde yaşananlar bir hafta içinde yaşadı, haftalık vlog gibi bir şey oldu, iyi seyirler.
Arkadaşlar bugün akvaryum için toprak ya da taş alacağız. Toprak dediğim kum bu arada. Belki balık ya da bilmiyorum bitki falan da alırım ya. Şu anlık böyle. Bisikletle gideceğim. Yem alıp geldim. Geldik. Şöyle daha koymadım tabii ki. Kumu koymuştum. Göstermedim. Kum dediğim de taş bu arada. Çakıl taşı aldım. Şöyle yavrularımız. Ve ekstra olarak suya koyayım. İki tane transgenetik tetra, bir tane hamile lepistes. Zaten bu doğurana kadar daha var bunun. Bunlar renklemeye başladı. Zaten renklemeye başladılar. Özellikle şu ikisi, şu, öteki şu. Renkliler de aslında şeyde gözükmüyor. Telefonda. Günlük Artemia veriyorum. Bir tanesi renkleniyor lan. Çok iyi bu arada. Benim önceki yavrularımda, ilk yavrularımda bir aylıkken daha yeni bunları görüyordum. Bu çok iyi oldu yani. Şöyle şimdi alıştırma yapacağız. Yani aşılama yapacağız. Benim hortumum yok ama almayı da unuttum. Alacaktım. Ben de bunu öncekinde bunu şey yapmıştım. Eski akvaryumda. Ama bu da pek uzun olduğu için <laughs> maşallah. Su gitmiyor. Yani gidiyor da yetişmez. İnşallah yetişir ama bakacağız şimdi. Bir sistem kuracağım. Neyse. İnşallah su yetişir oraya. Şimdi buna karar verdim. Bu ne? Tünek şeyi tutacağı. Onu sökmüştüm, yıkadım. Sonra bakın buraya kapattığımız zaman buradan su geliyor. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Bu buraya tam uyuyor. Yani bunu buraya koyduğum zaman buradan su gelecek. Bu da musluk gibi ya. Bunu ayarlayacağım. Şuraya yerleştireceğim. Buraya su inşallah şey yapacak. Dökülecek doğru düzgün yere dökmeden. Bakalım. Aşılama falan yapılmıyor. Niye? Tam ben dedim inşallah yapacağız diye yere dökmeden. Telefonum içine düştü. Of, su döküldü. İnşallah ölmeyecekler. Ben ne yaptım? Ben de, hani içine yine biraz suyu var poşetteki de musluk suyu koyamazdım. Gittim şunun suyundan koydum. Yapacağım bir şey yoktu. Dinlendirdiğim su da yoktu. Of, İnşallah bir şey olmaz ya. Sinirim bozuldu şu an. Telefonda su geldi. Telefonum zaten bozuk. Daha da bozuluyor.
Of, neyse ya. Koyayım bunları, rahatlayalım artık. Biraz beklesinler bunun içinde. Selam. Burada 5 litrelik herhalde bir kavanozumuz var. Şu fanusla aynı hazneye sahip olduğunu düşünüyorum. Bakacağız buna. Ve poşette sürpriz balığımız. Onun yemi falan filan bekliyor. Evet, normalde ben sadece balığı almıştım. Şimdi markete giderken bunu gördüm. Şu an yanımda o kadar para yoktu, yoksa buna da alacağım bir tane. Bunu aldım. Buna bir de balık aldım. Beta zaten ya. Anlarsınız artık o kadarını. Bunda başka balık beslemiyorum çünkü. Balığımız erkek. Dişi alacaktım aslında ama ben de bir tane dişi olduğunu hatırlayınca vazgeçtim. Şu. Rengi güzel. Keşke özel tür olsa. Bakarım belki özel tür çıkar şansımıza. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bunu koyduk. Ekstradan bir de beta yemi aldık. Aslında bir tane dip yem alsaymışım güzel olurmuş. Geri kalan para falan yatağıma gitti isabet. Şöyle. Beta yemimiz reklam değildir. Şöyle. Son kullanma tarihi zaten daha var. Neyse bunu şöyle bir koyalım. Bunun zaten akvaryumu fanusu iyice pislendi. Neden aslında fanus almadım? Birinci sebep daha ucuz. İkinci sebep daha fazla bir alan seçeneği bulunuyor. Üçüncü sebep ise benim kedim Casper. Bildiğiniz ya da bilmediğiniz gibi kavanozlara ve fanuslara karşı biraz düşman. Tabii küçük kavanozlara karşı, büyüklere karşı korkuyor biraz ama. Geçen bu fanusu atmaya çalışırken gördüm. Şimdi çekmek için buraya koydum. Yoksa normalde şurada duruyor. Böyle. Buna şimdi bir hacim testi yapacağız. Bir de şey yapacağız. Neydi? Ne temizleyeceğiz. Başka ek olarak benim yavru balıklarım büyüdü. Renklendi yani benim lepistes yavrularımı göstereyim mi? Yavruları görmeniz için göstereyim dedim. Bu arada akvaryum böyle kirli, şimdi elimle dağıttım. Hani kumu da filtre falan düştü. Balıklarım nerede?
Masalar nerede?
Şimdi mi yiyorsunuz? Ha, şuradalar. Arkadaşlar şu an flashla pek belli olmuyor da. Aslında renkliler. Diğerleri nerede lan?
Bir öteki şurada. Küçük yavru. Ya normalde 15 tane yavru var da. Hepsi şu siyah şeyin oraya. Aha. Görüntülü artık. Şu rengine bakın ya. Ve bunlar daha bir aylık bile değiller. Benim önceki yavrularım bir aylıkken renklenmeye başlamışlardı. Şu an ise görüyorsunuz Artemia, canlı Artemia bu kadar işe yarıyormuş. Ben malak gibi daha yeni alıyorum ya. Böyle. Neyse ya. Aklım çıktı. Bir de akvaryumda dağıttım şimdi. Süsleri falan çıkarttım. Bir şu kaldı. Neyse bu bir tekrar temizlesin. Ve zaten buraya da iç düzenek hazırladım. Bugün temizlemiştim aslında da. Bir çekim falan yaptım. Dip çekim falan. İçine elyaf, işte seramik falan doldurdum. Katman şeklinde işte biyolojik sünger. Öyle bir su temizlemesi, filtrasyon oluyor. Neyse biz artık şu fanusu yıkamaya, hacmini ölçmeye falan bakalım. Öyle. Neyse ya, hadi. Şimdi ben bunu boşalttım, bir yıkayalım bunu. Ben nasıl tutturacağım? Tripod benim kırıldı yine. Bravo bana. Hira! Kameraman olarak gelir misin? Of, aman bir şey de gel zaten şaşarım. Neyse tekerle yapacağız artık. Böyle olmayacak. Ben bunu yıkayayım da güzel bir geleyim. Şimdi bu kavanoza doldurdum. Tam doldurmadım. Çünkü sığabileceğini düşünmüyorum buna. Koyacağız bakalım. Evet şimdi tek el yaptığım için kötü gözüküyor zaten. Oha, neredeyse tam uydu ya. Evet tam uydu. Evet, dinlendirilmiş olan suyumuzu koyduk. Artık akıllandım önceki balık bakma deneyimlerimden. Birçoğu yapmadığım şeyi yapıyorum artık. Örneğin su dinlendirme olur. Onun dışında filtreyi akvaryum suyuyla yıkama olur. Artık hem biyolojik dengeye zarar vermeden hem balıklarımı öldürmeden bakabiliyorum. İnşallah balığa da bakabileceğiz. Şimdi ben bunun dışını sileceğim silmesine. Ama ilk önce bir vitamin koyalım. Şöyle.
Metilen mavisi. Ay gözükmüyor. Gözük artık. Metilen mavisi. Japon balığı şeyi de içine ben beta boni koydum. Bunun kabı dökülmüş poşete de buna koydum. Kabına geri koyamadım, sızdırıyordu. Neyse. Litre hesabı kaç damlaya denk geliyor lan bunun? Ha tamam. O zaman 3 tane koyduk. 4-5 tane oldu orada, neyse. Bu da aynı şekilde. Bunu koyduk. Onun dışında kapak düştü. Bir damla. Bir damla. Onu kapatacağım. Sen şöyle dur, dökülme. Bunlar bir karışsın. Ben de bunların bir camını sileyim. Evet, şimdi erkek betamızı da yerine koyalım. Su alıştırmasını tabii ki yaptım. Onu yapmam lazım zaten de. Heh. Şöyle koyduk. Erkek betamız şöyle göstereyim. Tabii gözükürse. Bu şekilde. Bu video böyle bitti artık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Maşallah demeyi de unutmayın tabii ki. Böyleydi. Görüşürüz. Şöyle bir resmi çekeyim de şunu. Lan göt. Salak balık ya.